Değerli Kütüklü Köyü e, hemşerilerim. Ben söz vermişim. Ben Gürgenli'yle görüştüm. Ben muhtar adayı Cevli Kılıç. Ondan sonra e, Gürgenli'de bir cami minaresi var. Ben Gürgenlilerle görüştüm. Dedim ben muhtarlığı alırsam almasam bu minareyi bizim köye e, götüreceğim. Söz bana verdiler dedi. Sen ne zaman istersen dedi olur dedi. Ondan sonra bir de Mazarlı köy için şey yapacağım. Yani e, hazırlayacağım. Ondan sonra köyün e, koleksiyonları da yaptıracak pislikleri. Ondan sonra bir e, köy e, parkı yapacağım. Çocuk çocuklar gider orada oynar. Ondan sonra bir top sahası yapacağım. Ondan sonra bir köy muhtarlık odasını yapacağım. Ondan sonra bu, bu şimdi muhtarlığa oturanlar hiçbir şey söylüyorlar mı? Yok. Ben köye seçildiğim zaman dedim ki bak köylü size su getiriyorum. Yok Cevli delidir. La pezevenkler bana oy verin. Hele ben deliyim deli değilim. He. Ben sonra imzalarla köye su indirdim. Allah biliyor, millet biliyor. Ondan sonra he, ondan sonra bana oy verseniz bu işleri halledeceğim. Ama vermeseniz de bir dakika düşünün, e, bir sene bitmez yani. Ben size söyleyeyim. O saygılarımla ben size yani köylünün aklı fikri varsa kimse oturmayacak karşımda. Otursalar da sonra pişman olacak, beni karşıda görecekler. Hangisi muhtarı alsa kulağını çek.